Yazarlık işi özellikle böyle uzun süreçli bir şey yazıyorsanız, yani roman yazıyorsanız zamana yayılarak, planlayarak, tasarlanarak, düşünerek, hayal kurarak, onu severek, ilhamla dolarak, hayattan o boşluklarda, molalarda ilham bekleyerek, güzel fikirleri eserinize sürekli dahil ederek, fıstık gibi yazarak oluyor. Böyle yaparsanız fıstık gibi oluyor. Demek ki neymiş? Eseri bir oturuşta yazmak mümkün değilmiş. Ne yapacağız? Yayıncılık dünyasına saygı duyacağız. Okura saygı duyacağız. Tertemiz bir eser çıkarmak için zamanla romanımızı yazacağız. Evet, bu soruyu da böyle cevaplamış oldum. Tida T V'de yazarlıkla ilgili çok fazla video var. Bu videoları izleyebilirsiniz. Abone olursanız biz de seviniriz. Sizin oradaki varlığınızı biliriz. Daha çok şevkleniriz. Daha çok video çekeriz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna dokunun. Kanalımızda bir katıl tuşu var. Bu katıl tuşuna dokunarak bazı sadece üyelere özel videoları da, yazarlık videolarını da izleyebilirsiniz. Her video herkese açık değil. Bazı kapsamlı yazarlık videolarını da sadece üyelere özel yaptık. Katılarak, yani üye olarak o videoları da izleyebilirsiniz. Yorum yazarsanız sevinirim. Yine oradaki varlığınızı bilmek, yorumlarınızı görmek beni çok mutlu ediyor. Bir de çeşitli yazarlık atölyeleri var. Bu yazarlık atölyelerini tida nokta com nokta tr'yi tıklayarak inceleyebilirsiniz. Bunun dışında yazar koçluğu hizmetimiz var. Bir de editörlük hizmetlerimiz var. Bu hizmetlerden de yine tida nokta com nokta tr'yi ziyaret ederek yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.